Oyuncak, oyuncak, İslam oyuncakları. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün abdest nasıl alınıyor bunu öğreneceğiz. Ee, birçoğunuz abdest nasıl alınıyor biliyorsunuz. Ama ben abdesti bilmeyenler için abdestin nasıl alındığını öğreteceğim size. İnşallah tabii. Abdestin nasıl olduğuna başlayalım. Evet, hadi başlayalım arkadaşlar. İlk önce namaz abdesti. Bir niyet. Abdest, niyet. Önce kollar dirseklerin yukarısında kadar sıvanır. Sonra niyet ettim Allah rızası için abdest almaya diye niyet edilir ve Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim okunur. iki. Elleri yıkamak. Elleri bileklerine kadar üç kere yıkanır. Parmak aralarına yıkamasına dikkat edilir. Parmak yüzük varsa oyalanıp altın altının yıkanması sağlanır. üç. Ağız su, ağıza su almak. Sağ avuç ile ağza su ağza üç kere aynı, ayrı ayrı su alıp her defasında iyice çalkalamaktır. dört. Buruna su vermek. Sağ avuç ile buruna üç kere ayrı ayrı su çekilir. Sol el ile sümkürerek burun temizlenir. beş. Yüzü yıkamak. Alt, alnında, alnı, alnından saç, saçların bittiği yerden itibaren kulaklarının yumuş, kulakların yumuşağına ve çene altına kadar yüzün her tarafı üç kere yıkanır. altı. Sağ kolu yıkamak. Sağ kol dirseklerde, dirseklerle beraber üç kere yıkanır. Yıkarken kolu her tarafı kuru bir şekilde kal- kalmayacak şekilde iyice ovulur. yedi. Sol kolu yıkamak. Sol kol dirseklerle beraber üç kere yıkanır. Yıkanırken kolun kolu her tarafı kuru bir şekilde kalmayacak şekilde iyice ovulur. Baş, sekiz. Başı meshetmek. Eller ya yeni bir su ile ıslatılır. Sağ elin içi ve parmaklarının başının üzeri konularak bir kere meslenir. dokuz. Kulakları meshetmek.
Eller ıslat, ıslatarak sağ elin işaret parmağı ile sağ kulağının iç baş parmağı ile de kullanılan dışarı, sol elin şehadet parmağı ise sol kulağının içi baş parmağı da baş parmağı ile de kullanıldığı. on. Boynu meshetmek. Elleri yeniden ıslatmaya gerek olmadan geriye kalan üç parmağını dışa, dışı ile boyunu meshedilir. on bir. Sağ ayak yıkamak. Sağ ayak topuklarla beraber yıkanır. Yıka, yıkanmaya baş, parmak uçlarından başlanır ve parmak araları iyice temizlenir. on iki. Sol ayağı yıkamak. Sol ayağı topuklarla beraber yıkanır. Yıkamaya parmak uçlarından başlanır ve parmak araları iyice temizlenir. Arkadaşlar bu video bana uzun gibi geldi ama dört dakika sürmüş, yani beş dakika. Yani böyle e, sesler gelebilir. O babam yani şu an e, haber izliyor. Böyle sesler gelinebilir arkadaşlar. Teyemmümü ve gusül abdesti anlatalım mı? E, ben bunu başka bir videoda anlatacağım.
Şu kadar ceza aldı. Ya burada sosyal medyada bilgi
Yani ben bunu başka bir videoda anlatacağım arkadaşlar. Şu e, şeyleri, pardon dur bir dakika. E, teyemmümü ve gusül boy abdesti, şu ikisini başka zamanlara anlatacağım. Bu şekilde arkadaşlar.
Dışından bir fake hesapla bunu yapmayacak. Yani biliyoruz itibar suikastları oluyor. Herkes itibar suikastı.
Bu şekilde.
Arkadaşlar oluyor. Yargılamayı etkilemeye çalışıyorlar. Bunlar yanlış.
Burada başka şeyler de var arkadaşlar.
Açıklama yapıyorsa, bir hedef gösteriyorsa o kişinin kimliği belli olduğu için artık onun da cezai sorumluluğu başlayacak. Bu konuda sosyal medya ile ilgili
Evet arkadaşlar.
Sayın Bakan, sizi ben e, uzun yıllar
Ee, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Dın dın dın. Arkadaşlar Ramazan yaklaşıyor. Ramazan'a üç beş gün falan kaldı. Ramazan'la ilgili boyamamı sevdiyseniz görüşmek üzere. Oyuncak renkli oyuncak renkli İslam oyuncakları. Bu videoda ne ders çıkardık? Bu videoda abdest nasıl alınır bunu öğrendik ve sonunda Ramazan boyamasını gördük. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Ne gerekiyorsa artık yapılıyor. Zaten.